Sevgili kardeşlerim, hayat yolculuğumuzda bazen derin bir yalnızlık hissine kapılırız. İnsanlardan uzak kalmak, sevdiklerimizle aramıza mesafeler girmesi, belki de anlaşılamamak. Tüm bunlar ruhumuzu sarsan bir imtihan gibi görünse de, aslında Rabbimizin üzerimizdeki özel bir terbiyesinin işaretidir. Çünkü yalnızlık bir cezalandırma değil, Allah'ın sevdiği kullarını olgunlaştırma ve yüceltme yöntemlerinden biridir. Allah kulunu yalnız bıraktığında onu kendi rahmetine daha yakın kılar. Kalbini dünya kirlerinden arındırır, ruhunu güçlendirir ve onu büyük bir amaca hazırlar. Yalnızlık bazen bir sınav, bazen bir hazırlık, bazen de bir rahmettir. Peki yalnızlığın ilahi hikmetleri nelerdir? Birinci hikmet: Kalbinizi korur. Dünya, insanın kalbini dağıtan, onu Rabbinden uzaklaştıran pek çok şeyle doludur. Yalnızlık, bu gürültüden sıyrılarak kalbimizi Allah'a yönlendirme fırsatı sunar. Allah Rad suresinde şöyle buyurur: Bilmiş olun ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bazen Allah kalbinizi zararlı etkilerden korumak için sizi insanlardan uzaklaştırır. Bu bir lütuf değil de nedir? İkinci hikmet: Ruhunuzu arındırır. İnsanın en büyük mücadelesi kendi nefsiyle olandır. Yalnızlık bu mücadeleyi kazanmak için büyük bir fırsattır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Müminin durumu ne hoştur. Ona her şey hayırdır. Başına bir sıkıntı geldiğinde sabreder ve bu onun için hayır olur. Bir nimet geldiğinde şükreder, bu da onun için hayır olur. Yalnızlık, sabır ve şükür dengesini öğreten bir eğitimdir. Kişiyi güçlü, dayanıklı ve Allah'a daha yakın kılar. Üçüncü hikmet: Allah ile bağınızı güçlendirir. İnsanlardan uzak kalmak, Allah'a yakınlaşmak için bir fırsattır. Dünyanın koşuşturmasından sıyrıldığınızda, yalnız kaldığınızda Rabbinizle daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kim Allah'a yönelirse Allah da ona yönelir. Yalnızlık, Rabbimizle baş başa kalmanın ve onu daha iyi tanımanın en güzel zamanıdır. Dördüncü hikmet: Sabrınızı ve güveninizi artırır. Hayatta her şey bizim istediğimiz gibi gitmez. Bazen yalnızlık, Allah'a güvenmeyi öğrenmemiz için bir imtihandır. Rabbimiz buyurur ki, Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Gerçek güç, yalnız kaldığında bile Allah'a güvenebilmektir. Beşinci hikmet, ilahi hikmeti anlamanızı sağlar. Hazreti Musa aleyhisselam, peygamberlikten önce Medyen'de uzun yıllar yalnız yaşadı. Bu süreç onun ilahi göreve hazırlanmasına vesile oldu. Ve Allah ona şöyle buyurdu: Ben seni kendim için seçtim. Bazen yalnız bırakılmanızın sebebi Allah'ın sizi özel bir vazife için hazırlıyor olmasıdır. Bu bir kayıp değil, büyük bir kazanımdır. Altıncı hikmet, niyetlerinizi saflaştırır. Yalnızlık, insanın iç dünyasını gözden geçirmesine, niyetlerini arındırmasına vesile olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ameller niyetlere göredir. Belki de Allah niyetlerinizi yalnızlık süreciyle temizliyor ve sizi daha büyük bir ihlasa ulaştırıyordur. Yedinci hikmet, sizi büyük görevlere hazırlar. Allah büyük görevlere seçtiği kullarını yalnızlıkla terbiye eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy almadan önce günlerce Hira mağarasına çekilir, yalnız ibadet ederdi. Hazreti Ayşe validemiz şöyle anlatıyor. Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme vahyin başlangıcı sadık rüyalardı. Sonra yalnız kalma sevgisi kendisine verildi. Hira mağarasına çekilir, orada günlerce ibadet ederdi. Bazen Allah sizi insanlardan ayırarak daha büyük bir misyona hazırlıyor olabilir. Yalnızlık bir çöküş değil, yükselişin başlangıcıdır. Bu konuyu yaşanmış bir hikaye ile anlatalım. İmam Şafii'nin yalnızlık yolculuğu. Büyük İslam alimlerinden İmam Şafii, genç yaşta ilim aşkıyla Mekke'den Medine'ye gitmek istediğinde maddi imkansızlıklar nedeniyle büyük bir yalnızlık yaşadı. Medine'ye vardığında ilim öğrenmek için hiçbir destekçisi yoktu. Günlerce aç kaldı, barınacak bir yeri bile yoktu. Ancak bu yalnızlık onu Rabbine daha çok yöneltti. Açlığını sabırla karşıladı, gecelerini dua ve ibadetle geçirdi. Bu süreçte Allah'ın ona verdiği hikmeti anlamaya çalıştı. Ve sonunda Allah yalnız geçen bu günleri bereketli bir ilme dönüştürdü. İmam Şafii yalnızlık yıllarını ilme adadı ve bugün milyonlarca Müslümanın fıkıh alanında rehber edindiği büyük bir alim haline geldi. Eğer o zorluklar olmasaydı, belki de İmam Şafii bugün bildiğimiz bir ilim pınarı olmazdı.
Bazen Rabbimiz bizi yalnız bırakır, çünkü bizi daha büyük bir hikmetle buluşturmak ister. Unutmayın ki, yalnız kaldığınızda bile aslında yalnız değilsiniz. Allah, sabreden ve ona güvenen kullarının yanındadır. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı üzerinize olsun.